Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Kutu açıyoruz. Surprise Box'ta acaba ne var?
Arkadaşlar beni tanımamış olabilirsiniz çünkü kahkülümü kaldırdım. Ben Milas TV'den geliyorum. Mila Ulu.
Beni tanımazsanız ben söylüyorum. Ben Zeynoş Poloş Let's Play'den geliyorum. Zeynep Polat.
Evet bakalım.
Sürpriz kutumuzu açıyoruz. Acaba ne çıkacak?
Sürpriz mi?
Evet, sürpriz.
Bakalım. Aa, evet sürpriz yazıyor üstünde.
Hadi açalım.
Hadi bakalım.
Ah, şunu çıkar.
Bakalım hangi bantı çıkacak.
Ah, şeker.
Bir dakika. Çok güzel. Aa, bakın arkadaşlar.
Ah, ah, çıkaralım hadi.
Bakın. Şöyle bir şey çıktı. Şu da içinden düştü bir anda.
Aa, şuna bakın.
Şöyle şey çıktı.
Sürpriz kutumuz çok güzel.
Bir de bunlarla biz resim çekeceğiz. Resim yapma çekeceğiz. Şimdi yapmaya başlıyoruz.
Kağıt alalım. Allah. Çok güzel.
Hemen kağıt alıyoruz. Ben de al Zeynep.
Aha.
Zeynep.
Pratik çizme yöntemleri tükenmez kalem ister misin? Kurşunlu mu yapalım?
Kurşun. Bir de şunu çıkarsana, ben çıkaramadım. Ben tükenmez yapamadım.
Oh.
Hı, tamam. Şimdi resim yapmaya başlıyoruz.
Kalem alalım.
Kalem.
O yazmaz.
Kız şeyinde yok mu? Ver bir tane kalem açacağıyla açalım. Benim çok açmam lazım. Çünkü ben çok açık kullanıyorum.
Çok açma.
Niye?
Ben de çok açık kullanıyorum ama dayanıyorum.
Düştü.
Hadi şimdi bu videoyu yayınlayacağımız yerleri de söyleyelim. Belki şu anda izliyor bile olabilirsiniz. <coughs> Bu video senin kanalın adı neydi? Nerede yayınlanacak? İlk başta senin kanalın.
Benim kanalımın ismi Milas TV.
Neydi? Adı. Evet. İlk başta Milas TV'de, sonra Zeynoş Polos Let's TV adlı kanalda yayınlanacak. Eğer abone olmak istiyorsanız lütfen tıklayın. Hadi başlayalım.
Benim kalemim nerede? Tamam, ben başlıyorum.
Ne çizmeliyiz?
Bence bir meyve türü çizelim.
Aa, yaban mersini.
En sevdiğiniz meyve.
Ben pankek çizeceğim.
Meyve dedim.
Ben pankek çizeceğim.
Neyse. İstediğini çizebilirsin.
Bu sanatı hatırlatmanın bir yolu. Boya kalemlerimizi açalım.
Benim bunlardan bir tanesine ihtiyacım var.
Aa, tabii ki. Kalemin düştü yere.
<clears throat> Bakayım. Hani.
Ah. Evet. Devam ediyoruz. Görmemiş olabilirim. Evet. Mila şimdi size birazcık bakacak. Yastık alıp gel.
Niye?
Mila birazcık sizinle konuşacak. Güzel.
Ha. Tamam. Evet. Şimdi ben şu bir tane şuradaki kızı alacağım.
Evet ve ben de geldim. Ben pankek çizeceğim.
Kız karpuzun üstünde duruyor olacak. Karpuzun üstüne atlamış duracak. Ama yanında tatlış mı tatlış bir şey olacak. İşte şu tatlı mı tatlı bu
Ben bunu kullanmalıyım.
bir şey.
Evet bu.
En sonunda arkadaşlara resmimizi gösterelim.
Bu kız burada duracak. Yanında ise çok güzel tatlılarla bir pankek olacak.
Kız Zeynep, senin bantların nereden açılıyormuş?
Hatta direkt kurşun kalem kullanmadan sticker resmi de yapabiliriz.
Ay Zeynep, bu bir anda açıldı. Zeynep yardım etsene kız. Kız bu direkt minik sticker mı?
Bant.
Bant mı? Bu nasıl bant be?
Evet arkadaşlar, bir tane daha sürpriz kutuya hazır olabilir misiniz?
Bu nasıl bant?
Bir tane daha sürpriz kutu olacak.
Bu nasıl bant? Ayıptır söylemesi.
İşte dur söyleyeceğim. Hemen sürpriz kutumuzu çıkaralım. Aa, bu nedir böyle?
O ne be? Ne yaptın kız?
Bu nedir?
Kız bana da ver, ben de çıkayım.
Aa,
Bir de böyle tatlış bir şey koyacağım.
çok güzel.
Kız bu ne be?
Desenli bant.
Aa çok güzelmiş.
Bant değil, çıkarabilirsin, sticker.
Sticker diyorum.
Havayı yapalım.
Tatlı mı tatlı bir havamız olsun.
Özellikle güzel bulutlarla.
Kız uçak olan demeyelim de uçağa benzeyen karpuzuyla, hatta uçak olan karpuzuyla gökyüzünde uçuyordu.
Evet, ekmek sepeti taşıyan kadın yerde duruyordu.
Düşünüyor havayı, denizleri, bulutları.
Koy kız şunu.
<laughs>
Çok fazla. Ve şöyle bir sticker defterimiz var.
Bir sürpriz kutu.
Şu
Evet arkadaşlar. Bir sürpriz kutu daha gelmiş. Postaya gittim. Ve posta bize bu şahane ama şahane kutuyu gönderdi. Bakalım açınca ne olacak?
taraftan bir şeyler sarkıyor.
<coughs> Hadi açalım.
Ne olduğunu anlamadım. Aa!
Sticker defteri. Harika. Bunun içinde ne güzel stickerlar var.
Evet, çok güzel.
Oo, bunları kullanmamamız mümkün değil.
Değil. Çok güzeller. Özellikle içi de böyle duruyor. Böyle kitaplık gibi bir şey.
Evet. Bakın şu tavşanları kullanacağım.
Cırt cırtlı.
Birkaç kavanozun yanında duruyor. Asi kızım. Ve tabii ki yaptığı alışverişi de evde unutmaz.
Bense alışverişten bir tane kıyafet olan bu etek gibi bir şey. Etek diyorum, elbise koyuyorum. Ama o sırada kızımız dışarıda dolaşıyor. Bu şekilde bir şey. Sticker.
Kızımız alışverişten dönmüş.
Böyle alışverişte.
Şimdi bir kız yapma zamanı. Bizim kızımız okuldan dönmüş olsa iyi olmaz mıydı?
Bence olurdu. Yapmalısın.
Peki okuldan dönmüş kızı kim buldu?
Zeynep tabii ki de.
<laughs>
Alışverişte toka alan kimseyi gördünüz mü? Ben.
Bulutları çıkaran, gökyüzünü yok eden birini gördünüz mü? Ben.
Bulutlar çıkan ve kızımın yok eden. İşte baya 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 baya. Benimki doldu. Kurşun kalemle ben hiç çizmedim. Şuralarda bir kalp deseni kalmış olabilir ama o kalbi kapatacağım.
Evet arkadaşlar. Benim güzel bir şeylere ihtiyacım var. Mesela bir öpücük.
Tam da genç kızlara layık.
Kız o benim. Neyse ben alacaktım ama neyse.
Renklerim bitti. Alışveriş yapan kızım güzel duruyor.
İşte benimkilerin yaptıkları şey. Kızımız burada. Böyle elbise almış. Sonra boya kalemleri almış. Çünkü ressam. Sonra acıkmış patates almış. Sonra gitmiş böyle kızına oyuncak bebek almış. Burada bir de kendine toka almış.
Evet. Benim kızım da öyle.
Böyle.
Genç kız alışveriş yapmış. Sonra erkek arkadaşıyla öpüşüp acıktığında donat almış.
Orada biraz saçma oldu ama neyse.
İşte.
<laughs> Erkek arkadaşı.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olun.